Hey, welcome to the very first Wednesdays with Bob video. This is going to be a series of videos for members only. It's not going to be an English lesson necessarily. It's going to be more me talking, me showing you stuff.
Kanadalı Bob hocamız da bize güncel hayattan bahsedecek. Kanada'daki yaşamından, öğretmenliğinden, normal hayatın normal gidişatından bahsedecek 3 dakika boyunca böyle bu tür videoları var. Ve bu videoları %100 anlayabilmek için ben bu altyazıları arkadaşlar sizler için böyle derlemiş oldum ve bunları çevireceğim. Bunları çevirdikten sonra dileyen videonun açıklama kısmında bırakacağım linki tıklayıp oradan text olarak cümle ve kalıplara aşina olduktan sonra dileyen istediği kadar izleyip pratik yapabilir. Evet, hadi bakalım. Well, hey, welcome to the very first Wednesdays with Bob video. Evet, Bob videolarıyla çarşambalarının ilk en başına, en başlangıcına diyebiliriz. En başlangıcına hoş geldiniz. Pekala, hoş geldiniz. This is going to be a series of videos for members only. Neden be going to? Çünkü öğretmen arkadaş ne yapmış arkadaşlar? Öğretmen arkadaş bunu planlamış. Planladığı bir şey için bakın be going to diyor. Yani bunu kesin kafaya koymuş, yapılacak, bunun projeleri hazır falan filan. Bu ders projeleri hazır olduğu için gelecekle ilgili will değil be going to daha cukka diye oturuyor ve harika bir örnek. Series of videos ne olacakmış? Video serisi olacakmış. For members only. Sadece üyeler için, üyelere özel. Members, üye. It is not going to be an English lessons. İngilizce, buna da kararlı. Bir İngilizce dersi olmayacak diyor burada. Necessarily de ekleyerek arkadaşlar, yani necessarily arkadaşlar nedir? Şart anlamında. Gereklilik gibi şart anlamında. Fakat ister istemez İngilizce dersi olmayacak diye çevirebiliriz bunu. İlle de yani İngilizce dersi olmayacak diye de çevirebiliriz. Yani ister istemez İngilizce dersi olmayacak diye de çevirebiliriz. It is going to be more me talking. Daha çok ben konuşuyor olacağım. Daha çok ben konuşacağım diye çevirebiliriz. Me showing you stuff. Ben size etrafı gösteriyor olacağım. Ya da ben size etrafı göstereceğim. Konuşma dilinin kalıpları bunlar arkadaşlar. Bunlara vakıf olun. I am not going to create some crazy well edited video. Evet. Bazı böyle çılgın, çok iyi editlenmiş videolar yapmayacağım. Yani burada yaratmayacağım demiş. Onlar o literatürde onu diyor ama biz videoları yaratarak yapmaktan bahsetmiyoruz. Yapmaktan bahsediyoruz, değil mi? Ev yapmak gibi vesaire.
Kek yapmak gibi. O yüzden yapmak diye çeviriyoruz. It will literally just be me talking for about 3 minutes. It will literally, kelimenin tam anlamıyla diyebiliriz bunu. Literally, kelimenin tam anlamıyla just be me talking for about 3 minutes. Sadece 3 dakika, yaklaşık 3 dakika boyunca, aşağı yukarı 3 dakika boyunca ne yapacağım? Ben konuşuyor olacağım. I have a number of ideas. Birkaç tane fikrim var diyor. Of neyle ilgili? What can I do on Wednesdays? Çarşambaları ne yapabilirimle ilgili. Ne yapabilirimle ilgili birkaç tane fikrim var. And I thought that, düşündüm ki, because you are members, çünkü siz üyesiniz. Üyeler diye çevirmeyiz, üyesiniz deriz, değil mi? It might be really nice. Gerçekten hoş olabilir. Olabilir. Ne hoş olabilir? To thank you in some way. Size bir şekilde teşekkür etmek. And where? One way to thank you is, ve size bir tür teşekkür etme yolundan biri neymiş? By giving you a kind of close look at. Evet, bir tür daha detaylı bir yakış, bir bakış açısı verebilmek, bir bakış verebilmek, daha detaylı bir şekilde gösterebilmek. Neyi? Things, şeylerin, hangi şeyleri? I do and yaptığım şeyleri ve how I work to make the Bob the Canadian video. Evet. Bu videoyu, bu video serisini, Bob the Canadian video serisini nasıl yaptığıma dair, ne yaptığıma dair ve nasıl yaptığıma dair daha böyle yakın bakış açısı, bir tür yakın bakış açısı vererek bir şekilde teşekkür sağlayabilirim. So, böylece bu yüzden what am I gonna do? Be going to, değil mi arkadaşlar? Ne yapacağım? Planlı olduğu için. First of all, ilkin, this isn't going to take any extra time for me. Bu benim için hiçbir şekilde ne olmayacak arkadaşlar? Ekstra vakit olmayacak. So, böylece don't worry about that. Bu konu hakkında endişelenmenize gerek yok. On my other channel, benim öteki kanalımda, bu normal bir topraktan giden bir su kanalı için de kullanılıyor, değil mi arkadaşlar? I do a 1 minute or 2 minute video every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Evet. Bir dakikalık 1 minute or 2 minute video. Bir veya 2 dakikalık video yapıyorum. Her pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Peltek değil mi arkadaşlar? Thursday. Bu Tuesday. Şuradaki U'yu okutuyor daha çok. Tuesday, salı. Perşembe, ikisi bir araya gelince peltek ne yapıyor arkadaşlar? Thursday. Dilinizin ucuna tavşan dişlerinizin arkasına vurduğunuzda çıkan şey Thursday. Okay.
Great! Let's go on. I'm gonna stop doing the Wednesday videos over there. Evet, oradaki çarşamba videolarını yapmayı bırakacağım. I'm gonna stop, durduracağım, bırakacağım. And instead, bunun yerine I am gonna create a 3-minute members only video over here, which I think you will appreciate. Yes. I am gonna create a 3 minute. Evet. Ne yapacağım? 3 dakikalık videolar yapacağım diyor. Members only video orada. Sadece üyelere özel video burada. Which I think, yani burası aracılığıyla, which I think you will appreciate. Evet, sizin takdir edeceğinizi düşünüyorum. Takdir edeceğinizi düşündüğüm şekilde. Takdir edeceğinizi düşünüyorum diyebiliriz. Even though this will not be true English lesson, bu bir İngilizce dersi olmayacak olsa bile I am still gonna make sure, sağlayacağım, sağlayacağım, değil mi? Hala sağlayacağım. Ne olmasını sağlayacağım? That there are English subtitles. İngilizce altyazılar olmasını ne yapacağım? Sağlayacağım, temin edeceğim. Word for word, kelimesi kelimesine. English subtitles. İngilizce neler arkadaşlar? Altyazılar. So, böylece if you do need to turn those on, bu vurgu arkadaşlar, hiçbir anlamı yok burada. If you do need, bu herhangi bir şeyde iki fiilin arasına gelip ne yapabilir? Vurgu yapabilirsiniz. Eğer ihtiyaç hissederseniz ne? Turn those on, bu hani bu şeyleri açmayı, subtitles'ları açmayı, aktif etmeyi, they are available. Onlar her zaman orada olacaklar yani. Onlar mevcutlar. And if you look below, aşağıya bakarsanız, en aşağı kısmına bakarsanız, açıklama kısmına, there will be complete word for word English transcript. Evet, English transcript yani yazılı hali olacak şey metinlerin, konuştuklarımın kelimesi kelimesine tamamlanmış bir şekilde, tam şekilde of everything I talk. Konuştuğum her şeyin. Of everything I talk. Evet, everything I talk. That's wonderful, wonderful, wonderful. I am not sure if I mentioned it. Emin değilim eğer bahsetmediğimden emin değilim. Mention bahsetmek. If eğer edip etmediğimden diye de çevirebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Bahsetmediğimden emin değilim. I will probably talk a lot faster in these videos. Oo. Muhtemelen Çok hızlı konu, bu videolarda çok hızlı konuşacağım. Wow. Closer to my normal speed. Aha, closer to my normal speed. Normal konuşma hızıma yakın. So, böylece so that might be good for your English listening as well. Ve sizin İngilizce dinlemeniz için de iyi olabilir. De da as well. Too gibi değil mi arkadaşlar? So, again, evet. Tekrardan it will not take me any extra time. Benim ekstradan vaktimi almayacak. Take time, vakit almak demek değil mi arkadaşlar? Başka bir şeyleri sorarken sorduğumuz şey. I'll just pop outside and shoot a short 3-minute video every Wednesday. Evet. Sadece dışarı çıkacağım ve pop outside, dışarı çıkacağım. Shoot a short, çekeceğim, çekim yapmak. Ne kısa 3 minutes video. 3 dakikalık bir video yapacağım ve every Wednesday, her çarşamba. If I am somewhere really cool, gerçekten de hoş bir yerdeysem, I will do the video on location. Yani yerde, mekanda video yapacağım. But I will just make this little. Fakat kısa yapacağım, kısa tutacağım. Extra video for you each week. Her hafta sizin için ekstra kısa videolar ne yapacağım? Yapacağım. So, böylece that you have something kinda to listen to and maybe you could suggest for me the kinds of things you would like me to do. Okay, so that you have something kinda, so belki you have some, belki bir tür to listen and maybe you could suggest for me size bir tür neyiniz olur dinlemek için belki de bana tavsiyeleriniz olur. Ne tür mesela işte bana anlatmak istediğiniz, like benim yapmamı isteyeceğiniz türden bir şeyler olabilir. Could suggest me, bana tavsiye de edebilirsiniz. Olabilir. Evet. Okay, I don't want to do English lessons on this member only videos. I don't wanna do English lessons on this member only videos, but if you are curious about what my classroom looks like at school, I'll totally give you a tour of my classroom. Evet. A lesson on this member only videos. Evet. İngilizce dersi hani bu sadece üyelere özel İngilizce dersi yapmak istemiyorum. Fakat eğer meraklıysanız, if you are curious about what my classroom looks like at school, okulda sınıfım neye benzediğine dair bir merakınız varsa, I will totally tamamıyla give you a tour of my classroom. Size bir sınıfımı ne yapabilirim? Tur attırabilirim. Yani bir etrafı bir gösterebilirim. Give you a tour.
If you are curious about what equipment I use to make these English lessons, bu İngilizce dersleri hangi ekipmanlarla yaptığıma dair bir merakınız varsa, bundan dolayı bir merakına sahipseniz, I'll certainly do a video about that. Gerçekten de harbiden de bunun için bir video yapacağım. I know one of you asked. Sizlerden biri sordu biliyorum. What is it like to teach from home right now? Şu an evden öğretmek nasıl bir şey? I will do a little video about that. Bu konu hakkında bir video yapacağım. But certainly, fakat gerçekten harbiden de every Wednesday going forward. Her çarşamba devam edecek. You can expect just one of these nice short little 3 minutes video. Umabilirsiniz diyor. Bu hoş, kısa ve küçük 3 dakikalık videoları. A little update on my life. Evet, yaşamımla alakalı güncellemeleri, küçük güncellemeler. Yaşamımdan küçük güncellemeler diyebiliriz. I might talk about things. Meseleler hakkında, durumlar hakkında, etraftaki olup bitenler hakkında diye çevirebiliriz. Talk, konuşabilirim. I did in the past. Geçmişte yaptığım şeylerle ilgili konuşabilirim. Geçmişte yaptığım şeylerle ilgili konuşabilirim. Evet. I might talk about things I am going to do in the future. Gelecekte yapacağım şeyler hakkında konuşabilirim. Yapmış olduğum şeyler hakkında konuşabilirim. Burada da yapacağım şeyler hakkında konuşabilirim. But either way, bakın her iki şekilde, thank you so much for being members. Üye olduğunuz için teşekkürler. And I look forward to making one of these every Wednesdays for you going forward. Okay. Sizin evet ilerlemeniz için her çarşambaları sabırsızlıkla bunu yapmayı ne yapıyorum? Bekliyorum. Have a great day. İyi günler. So I was just doing a few small edits on this video. Evet, şimdi de küçük bir editleme yapıyorum bu videoda diyor. And I realized that, fark ettim ki when I ask you for suggestions, size tavsiye istediğimde, sorduğumda istediğimde diye çevirebiliriz. About the things you want me to talk about in the Wednesday videos, bu çarşamba videolarında konuşmamı istediğiniz şeylerle ilgili sizin tavsiyelerinizi sorduğumda bir şey fark ettim. Ne fark etmiş? I forgot to tell you, size söylemeyi unuttum. Where to give the suggestion. Evet, tavsiyeleri nereye vereceğinizi, yazacağınızı, göndereceğinizi. Just put it in the comments below. Aşağıdaki Ne yapın? Yorumlar köşesine bırakın. I will read through them. Onları okuyacağım. And I will pick out a few ideas. Birkaç tane fikir seçeceğim. And I will use them. Onları kullanacağım. Thanks a lot. Çok teşekkürler. Take your English conversation to the next level demiş. Bu arada reklamında devam etmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bob, thank you very much. Okuduğunu, dinlediğini anlayabilmenin ilk yolu arkadaşlar bolca dinleme yapmaktır. Bunun altını her yerde çizerim. Ben birebir derslerimde de yaptığım tekniktir bu ve çok etkilidir, çok etkendir, inanılmazdır. Özellikle de mesela dinleme yapacağınız kaynakla ilgili daha önceden o kaynağın altyazılarına varıp o kaynağın altyazılarını biraz böyle hem gramer olarak hem çeviri olarak kelime bilgisi olarak eğilebilirseniz inanılmaz faydalı olur. Yani o videoyu öyle pasif pasif izlemektense arkadaşlar mesela 100 kez izleyeceğinize 20 kez ilk önce şu altyazılarını, transkriptini bir yoğunlaşın. Ardından mesela o videolara değinin. İşler çok daha verimli olacaktır arkadaşlar. Çok daha, yani 100 kez video izlemektense altyazılarına yoğunlaştığınız bir videoyu 15-20 kez izlemek aynı etkiyi verebilir, uyandırabilir. Paylaşmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın ki devamı gelsin. Siz o konularda eğildiğinizde, üşenmediğinizde bu da benim için motivasyon oluyor. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.